SUBAŞI'NDA vatandaşlar, Hıdırellez kutlaması geleneğini sürdürdü. Büyüklerden aldıkları nasihatlerle gelenekleri yaşatmaya devam ettiklerini kaydeden Subaşı Sözlü Tarih Çalışma Grubu Yöneticisi Zeki Gürsu, Hıdırellez Ateşi hakkında bilgiler verdi.
E, Subaşı, Subaşı beldesinde annelerimizle, büyüklerimizden dinlediklerimiz, aldığımız nasihatlarla, örneklerle geleneklerimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Örneklerimizden en güzelinden, en değerlilerinden birisi Hıdırellez Ateşimiz ve Hıdırellez. Hıdırellez Ateşimiz e, Hıdırellez'den bir önceki Perşembe günü akşamına kutsal bir geceye denk getiriyor. Onun için de Hıdırellez Ateşi sadece e, Perşembe akşamları yakılma şeyi var. Bugün tesadüf etti. Perşembe ve Cuma gününe denk geldi. Cuma gününde, Cuma günü, Cuma günü de Hıdırellez'imizi yapıyoruz. Burada yedi ateşimizin yakılmasının amacı işte buradaki e, beldemizdeki veya işte memleketteki e, bolluk, bereket, sağlık, sıhhat, hayvanların güçleri, ürünlerin bolluğu ile ilgili bir e, bir çalışma. Burada yedi ateşin yakılması da bunun bunu temsil ediyor ve yedi ateşin üzerinden yedi kere, yedişer kere atlamamız gerekiyor. Bunun yanında da ayrıca e, genç kızların, kadınların ve de, delikanlıların nişan çıkartma dediğimiz, nişan dediğimiz bir olayımız var. Bir bakracımızı süslediğimiz, mevsimin işte çiçeklerine süsledim, süslü bir bakracımızın içine nişan bırakılır. Bu nişan ertesi gün Hıdırellez'de nişan çıkartma dediğimiz bir olay gerçekleşiyor.
Çeşitli ritüellerin uygulandığı etkinliklerde vatandaşlar yakılan yedi ateşten atlayarak dilekte bulundu.
Çok para olunca öyle oluyor işte. Aa, bizim mahalle zınka yaptı ya, ne oldu ya mahalle?